Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, namı değer Blue Coders. T C M'in yazılımcısıyım. T C M programının tek yetkili <laughs> satıcısıyım biliyorsunuz. E, maalesef grubumuzda e, benim yazılımı e, kat kat fazla fiyatla satın alan arkadaşlar var çevrede. <laughs> O yüzden bunu hatırlatmak istedim. Şimdi e, bundan sonra e, sürekli bu konularla ilgili de videolar gelecek inşallah. E, şimdi hemen bugünkü videomuzun konusuna gelelim. Bugünkü videomuzun konusu bana en çok gelen sorular. E, programla ilgili sorular. E, şimdi bunları bir ekranda bir görelim. Evet, bana e, en çok gelen soruların başında e, Session ve Proxy nedir? Ya önem sırasına göre dizdim. Ama genelde de Session ve Proxy nedir? Çok fazla gelen bir soru. E, Session'ı genel anlamda biliyorsunuz. Fakat Proxy tarafında bayağı bir e, soru geliyor. Hemen kısaca açıklayalım. E, bir örnekle açıklamak istiyorum bunu. Bir tane telefonu aldınız. Telefon tek başına hiçbir işe yaramaz. İçine bir hat almanız lazım. Konuşabilmeniz ve o telefonun gerçek anlamda kullanılabilmesi için. E, bizim programda da Telegram'la ilgili piyasada hizmet veren programlarda da e, içerisinde oturumlar satın almanız, telefon numaraları satın almanız lazım. Bu telefon numaralarıyla, yani aslında telefon numarasını satın almıyorsunuz. Telefon numarasıyla açılmış olan oturum dosyalarını satın alıyorsunuz. Bunlara <laughs> e, session deniyor. Kimilerine göre sesyon, kimilerine göre sezon, e, Sezar diyen bile çıktı buna. E, kısacası buna session deniyor. Yani e, programın içerisine e, bir sim kart alıyormuş gibi, bir numara alıyormuş gibi e, bunu düşünebilirsiniz. E, tabii ki bir tane numarayla iş yapılmıyor e, bu tip uygulamalarda. En az e, işte on tane, on beş tane iş yapan var. bin tane ile iki bin tane ile de iş yapan var. E, session kısaca bu. E, session tedariği ile ilgili çok soru geliyor. Abi sen session satıyor musun? E, ben on tane ile yirmi tane ile uğraşmıyorum. Eğer beş yüz tane, bin tane, on bin tane alacaksınız. Onunla ilgili tabii ki bu bir ticarettir. Biz de tedarik, tedarikçimizden istiyoruz. Onun üzerine belli karlar koyaraktan biz tabii sürekli aldığımız için bize daha ucuza alıyor, e, veriliyor. Biz de onun üzerine e, piyasadan daha düşük bir kar, kar koyaraktan bunu sağlayabiliyoruz. Ama dediğim gibi on tane ile işte yüz tane ile vesaire ilgilenmiyorum. Grubumuzda, e, T C M destek grubumuzda bununla ilgili satış yapan arkadaşlar var. E, kimse kimseyi dolandırmadığı sürece herkese burası açıktır. İsteyen istediğini satabilir. Dediğim gibi burada temel amaç e, insanların birbirini kazıklamaması. Bu anlamda e, kontrollü olmak üzere herkese izin veriyorum. Orada da bir sıkıntı yok. E, proxy nedir? E, proxy kısaca şu, şudur.
Çok teknik anlatmayacağım. E, siz e, bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan Telegram uygulamasıyla bir şeyler yapıyor, yapıyorsanız Telegram sizin arka tarafınızda hangi I P'den geldiğinizi biliyor. E, fakat bunu birden fazla numarayla bilgisayarınızda yaparsanız Telegram şunu diyor: tek bir I P adresinden çok fazla işlem geliyor. Çok fazla numara bağlanıyor diyor. E, Telegram bunu sevmiyor ve o numaraların spam olabilme olasılığı çoğalıyor ya da ölme olasılığı. Numaranın ölmesi şu demek aslında: açılmış olan oturumu satın almıştık ya, Telegram o oturumu kapatıyor. Ya da numarayı banlıyor. Telegram'a o numara bir daha asla giriş yapamıyor. E, bunun önüne geçebilmek için sizin bilgisayarınızın çıkış I P'sini, yani e, dünya üzerindeki e, telefon numarasını gibi düşünelim. Sizin bilgisayarınıza tanımlı olan I P adresini e, kenara koyup size sabit bin tane adres e, veriliyor. Buna da proxy deniyor. Proxy e, böyle çok kişilerin satabileceği bir şey değil. Bunu belli başlı firmalar satıyor. Çok fazla satan firma var ama bizim çalıştığımız tarzda e, birkaç tane firma var. Bunlarla ilgili zaten önceki videolarda da göstermiştim. E, grupta da paylaştım. E, ta, yani en sonki fiyatlar e, bin tanesi yirmi yedi dolar mıydı? yirmi dört dolar mıydı? Neydi? O seviyede. Yani büyük iş yapan arkadaşların proxy kullanmasını kesinlikle öneriyoruz ki e, yani burada önemli olan numaraların e, yaşam ömrünün çok olması ki e, böyle böyle bu şekilde Telegram grubumuza maksimum seviyede kullanıcı çekebilirim. Önemli olan session'ların uzun yaşaması. O yüzden proxy e, önem arz ediyor. Şimdi programı satın aldığımda başka bir şey almama gerek var mı? Bu da güzel bir soru. E, bunu anlattık ama tekrar anlatalım. Şimdi proxy ve session dedik. E, ardından bu soru geldi. Bunu bilerek arka arkaya koydum. Programı satın aldığınızda gene aynı örnekten vereceğim. Bir telefon satın aldığınızda hiçbir işe yaramaz. Bu e, program da bir telefonmuş gibi düşünün. Programı aldığınız zaman boş bir program sizin bir işinize yaramaz. Bu, elinizde session varsa e, içine bunu entegre etmeniz lazım. E, ya da bir dışarıdan session satın almanız lazım. Ve pro, istiyor, kullanmak istiyorsanız da proxy satın almış alıyor olmanız lazım. Yani bu şu demek: programa verdiğiniz x dolar aylık artık neyse. Şu an değişiyor fiyatlar, o yüzden telaffuz etmiyorum. Ee, programı verdiğiniz o ücretin karşılığında içinde, programın içinde session'ıydı, proxy'siydi, bilmem nesiydi, hiçbir şey gelmez. Sadece programın e, lisanslama maliyetidir bu. Onun dışındaki maliyetler size aittir. Tamamıyla isteyen on tane session ekler, isteyen bir milyon tane session ekler kafanıza göre. Yani programı aldığınız zaman e, her şey içinde dahil değildir. E, en sevmediğim sorulardan bir tanesi, yani açıklanamayacak, e, cevabı olmayacak bir soru olduğu için. Tabii ki bizim hani programlama tecrübemiz olduğundan dolayı bir takım sorular bize uyuz ediyor. Yani programcıları camiasını uyuz ediyor. Çünkü araştırılmadan sorulan sorular olmuş oluyor. Bir session ile grubuma kaç kişi davet edebilirim? Ya da Bir session ile kaç kişiye mesaj atabilirim? Kullanıcı tarafından, yani satın alan kişi tarafından bakıldığı zaman çok haklı bir soru. Buna da bir şey diyemiyoruz. Fakat e, bunun e, teknik açıklaması şudur. Siz kripto e, grubu kuruyorsunuzdur. Ki önüne gelen zaten kripto grubu kuruyor. E, ya da işte atıyorum e, işte bahis grubu kuranlar var. Ya da işte emlak grubu kuranlar var, bilmem ne. Şimdi siz bununla ilgili e, hedef kullanıcınıza ulaştığınızı, yani ulaşıyorsunuz. Fakat o hedef kullanıcı sizin davetinize e, ne tepki gösteriyor? Gelenlerin yüzde doksanı spam'a mı basıyor? Gelenlerin yüzde doksanı memnun, on tanesi mi spam'a basıyor? Bunu ben bilemem. Yani bunu, e, bu sorunun cevabı bende yok o yüzden. Bu bir. İkincisi, sizin Telegram grubunuz on bin kişi de siz e, bin kişi de on bir bininci kişiye kadar mı davet ediyorsunuz? Yoksa sizin grubunuz sıfırda yeni mi başlayıp da davet ediyorsunuz? Şimdi e, elli kişi spam'a basıyorsa, sizin grubunuzda elli kişi ise ve yeni gelen elli kişi spam'a basıyorsa sizin grubunuz yüzde elli spam alıyor demektir. E, bu sefer hem telefonlarınız patlar, telefon numaraları patlar, hem grubunuz spam'a düşer. E, ne olur? Bir kişiyle, e, bir telefon numarasıyla davet edeceğiniz kişi sayısı düşmüş olur. Alırsınız, üç tane adam davet edersiniz, ertesi gün numara patlar. Sonra dersiniz ki aa işte bu program işe yaramıyor. Hayır, böyle değil. Sizin buradaki e, ne diyeyim e, işleyiş tarzınızda bir hata var. Şimdi buradaki e, bu soruların cevabı bu yüzden yok. Burada öneriler olabilir. E, ben şahsen kendi gruplarıma günde bir numaradan günde üç kişiden fazla adam almıyorum. Ve bu üçü de bir kere de değil, e, işte dörder saat arayla yapıyorum. E, eğer şayet yapacaksam. Ve e, atıyorum on tane yaptım, yirmi tane yaptım. Yapmıyor muyum? Tabii ki yapıyorum. Yaptım. O numaraları hemen kenara alıyorum. Bir hafta iki hafta dinlendiriyorum. Spam yese bile o spam süresi geçmiş oluyor. Ondan sonra tekrar kullanıyorum. Benim elimde üç seneden beri kullandığım session'lar var. üç seneden beri. Ama nasıl yapmışım? Session'ı almışım. Belli bir süre dinlendirmişim. Belli bir süre derken üç ay yani. Turşu yapsan turşu olur. E, o şekilde dinlendirmişim. Ondan sonra belli periyotlarla kullanmışım. E, tabii ki bu tamamıyla bütçeyle de alakalı bir şey. E, insanların bütçesi olmuyor. Zar zor işte yüz tane session alıyor. Ondan da maksimum kapasite almaya çalıştığı zaman session'lar maalesef ölebiliyor. E, o yüzden bu sorunun net bir cevabı yok. Bu soruyla ilgili tavsiyeler var. E, önemli olan şudur. Ufak ufak adımlarla her gün adım atmak. O yüzden e, işte proxy'si, osu busu bilmem nesi tüm gereçler, gerekli gereçler, araçlar elinizde olduktan sonra ufak ufak gitmenizdir. E, atıyorum yüz tane mi session aldın? doksan tanesini kullanma. on tanesi de bir deneme yap. E, baktın kendin için doğruyu oturtturdun. doksan taneyi sonra kullan. Gibi gibi. Yani lütfen bir ticaret yapacaksanız bu konularla ilgili araştırma yapın. Ve ondan sonra yavaş yavaş başlayın. Çünkü herkesin parası değerli. Sizin de paranız çok değerli. Ve Programla ilgili özellikle bana verdiğiniz parayla ilgili araştırma yapmadan para vermeyin. Lütfen videoları seyrettikten sonra bunu satın almayı talep edin. Çünkü ben e, insanlara faydalı olmayan bir şeyden para kazanmayı sevmiyorum. O yüzden programını yani programı aldıktan sonra videoları seyretmenizi ve e, özellikle verdiğimiz e, bu önerilere de dikkat etmeniz çok önemli. Yoksa sizin yani sonuçta paranız gider. Ticari olaraktan siz zarara girmiş olursunuz. Program ilk çalıştığımda antivirüs programı Trojan algılıyor. Bunun sebebi nedir? Bu da çok haklı bir soru. Ee, hangi programı bilgisayarınıza kuruyorsanız kurun. Ee, bununla ilgili kafanızda her zaman tereddüt olsun. Çünkü artık çağımızda insanların bilgisayarlarında paralar var. Kriptolar var, işte özel yazışmaları var, resimleri var, o su var, bu su var. Bilgisayarınıza bir şey kurduğunuz zaman bir bakın bunun publisher'ı, yani kim bunu yayınlayıcısı kim? Bu biliniyor mu, bilinmiyor mu? Zaten benim programımda açıldığı zaman der ki bak dikkat et, Trojan var bunda. Trojan ne demek? Truva atından tarih okuyanlar az çok bilir. Truva atı yani kalenin içerisinde bir dış bir sızıntı var. Dışarıya bir bilgi akışı var. Bunun teknik açıklaması şudur. E, programın lisanslaması ile ilgili benim sunucularımla programın bir e, veri alışverişi var. Bu bir. İkincisi de e, biliyorsunuz Teleton diye bir e, paket var. Python paketi. E, programın özü aslında Python paketinin üzerine, e, Teleton paketinin üzerine yazılmış olmasıdır. E, Teleton da haliyle Telegram'ın sunucularıyla haberleşen bir e, protokol. Siz mesela internetin fişini çektiğiniz zaman bu program çalışmaz haliyle. Bu ne demektir? Dışarıyla veri alışverişi yapılıyor. E bizim şimdi e, benim yazılımcı e, imzam da global dünyada geçerli bir imza olmadığı için, ben Microsoft olmadığım için bilgisayarınızın buna e, antivirüsün bunu yakalamış olması doğal. Ama dediğim gibi bu bir güven meselesidir. E, ben kimseye hiçbir zaman bir taahhütte bulunmadım. E, bu saatten sonra da bulunmam. Kimseye şu adamdan e, session alın güvenilir de demedim. Kimseye de aracı olmam. Kimseye de bir şey taahhüt etmem. Dediğim gibi siz önlemlerinizi alaraktan devam edebilirsiniz. Ama bunun teknik açıklamasını soruyorsunuz. Teknik açıklaması budur. E, şu anda e, bana gelen işte ana sorular, ana başlıklar altında böyle. E, dilerseniz videonun altına da yorumlara da sorularınızı yazabilirsiniz. Dilerseniz Telegram grubumuz T S M Destek'ten ya da benim e, Blue Coders adındaki Telegram e, kullanıcı adım üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. E, şimdilik bu video bu kadar. Grupta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.